20 Mayıs 2022 Cuma günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hidir. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Yine muhteşem, mükemmel bir Sesli Gazeteyle karşınızdayım arkadaşlar. <laughs> Olur mu lan öyle şey? Sesli Gazete'nin muhteşemi, mükemmeli olabilir mi o haberlerle ya? Allah Allah. Öyle bir şey yok. Şimdi Sesli Gazete'nin introsunda söyleyecek bir şeyim var mı diye düşünüyorum. Ya bu tişörtlerimi giyiyorum, giyiyorum, gösteremiyorum şu motifleri, havama atamıyorum ya. Hayır, millet karşılarına böyle sanki fanilayla çıktıklarımı falan düşünecekler, ondan korkuyorum yani. Bugün 20'si ayın arkadaşlar. Önemli bir gün benim için. Bir ay içerisinde en sevdiğim gün ayın 20'si. Çünkü ben maaş alıyorum o gün. Maaş aldıktan sonra ayın ilk 10 günü artıda geçiyor. İkinci 10 günü sıfırlama aşaması. Son 10 günü de eksi de geçiyor. İşte öyle. Millet evini arabasını aldı vallahi benim yaşıtlarım. Biz hala böyle maaşla filan idare ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Buna da şükür, Avrupa işte. Yani kurulu düzenimiz olmasa Türkiye'ye döneceğim de. Ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Evet, haberlerin neresinden tutsak zaten elimizde kalıyor. Yani sonundan, başından, bayat olandan, taze olandan bir şey değişmiyor arkadaşlar. PTT ile alakalı iki haber görüyorum arka arkasına. Bir tanesi PTT'nin 2 milyon doları 4 yıldır kayıpmış. Lan bunlar tam David Copperfield miydi neydi o vardı ya, sihirbaz, majisyen. Ondan oldular vallahi. 2 milyon ya, 128 milyar doları kaybetmiş adamlar. 2 milyon dolar nedir ya? 2 milyon dolar adam ağzında kaybeder. Dilinin altına saklar yani. 2 milyon dolar nedir lan 128 milyar doların yanında? Ondan sonra bu da 4 yıldır kayıpmış bir de. Çok büyük bir para sanki ya. Sonra yine PTT'nin arkadaşlar, PTT 33.8 milyon TL'lik ihaleyi 45 gün önce kurulan bir şirkete vermiş. 45 gün önce. Bir şirket kuruyorsun sen 45 gün daha ilk transaksiyon, yani ilk işte işini falan almamışsın. PTT'den ihaleyi alıyorsun. Var mı böyle bir şey ya? Var mı böyle bir kıyak ya? Ulan ondan sonra 2 milyon dolar, 2 milyon dolar, evet dolar kayıp olur tabii. <laughs> 2 milyon dolar işte burada 33.8 milyonu böyle harcadılarsa kim bilir bunun gerisi nasıl harcanıyordur? Binali'ye sorsunlar. Binali bilir bu paraların nerede olduğunu. Evet, Finlandiya ve İsveç NATO'ya başvurdu. Biz NATO'ya üye olmak istiyoruz diye. <laughs> Ümmetinin lideri de fırsatçı biliyorsunuz. Bunu fırsata çevirdi hemen. Biz buradan nasıl bir pazarlık çıkartırız? Ne kazanırız? Onun derdinde. Yoksa ülke kazanmış, Türkiye bundan bir şey umurunda değil yani. O kendisine kazanacak. Şimdi ümmetinin lideri Giller şu anda negosiyasyonları, yani pazarlığı biraz yukarıdan başlatmak için böyle sanki kapıyı kapamış gibi böyle bir tavır sergiliyorlar. İşte şey diyor mesela ümmetinin lideri, terör örgütlerinin NATO'ya alınmasına evet diyemeyiz. Bir yerde de diyor ki NATO'ya Finlandiya ve İsveç'in girmesine hayır diyeceğimizi ilgili arkadaşlarımıza söyledik. Yolumuza bu şekilde devam edeceğiz. İlgili arkadaşlar da çok ilgileniyorlardır kesin. Sen ne diyorsan onu yapıyorlar zaten. Ne ilgilense ne ilgilenmese ne. Neyse. Yani şimdi biz onlara hayır dedik. Şimdi diğerleri de endişelenecek olur mu falan, gelin bir oturalım konuşalım falan diye. Biden'ın 2 gün önce bir tane vardı Fransız televizyonda haberlerde gösterdi. Onu hallederiz ya falan yapıyor. Türkiye ile alakalı bir soru geliyor. Onu hallederiz, siz kafanıza takmayın falan yapıyor. Biliyor şimdi Biden anlamış yani sorunları Türkiye ile nasıl çözeceğini. Dediğim gibi yani şeyleri biraz yukarıdan tutuyor. Hani bir şey almak istiyor oradan. Yani ülkenin kazanmasına ziyade kendisi ve ailesi ne kazanacak bu işten. Bunun için işte NATO'ya niye girmesin Finlandiya ve İsveç diye sorduğunda, bak ben şunu tartışmıyorum yani Finlandiya ve İsveç NATO'ya girmeli girmemeli, bunun tartışması da değilim şu anda. ÜMT'nin lideri bununla alakalı, konuyla alakalı bir şey yok yani, bir argümanı yok adamların. Yani AKP niye girmesin? Bilmiyoruz ki niye girmesin. ÜMT'nin lideri bilir. ÜMT'nin liderine soruyoruz, sorsak. Niye girmesin? Çünkü onlar teröristleri kolluyorlar. Teröristler varmış orada. Teröristler hangi teröristleri bilmiyorum. İşte eski Zaman Gazetesi, Samanyolu çalışanları falan onlardan bahsediyor terörist diye. Onları istiyor. Lan şimdi NATO'ya girmesiyle o konunun ne alakası var? Yani NATO ayrı bir mevzu, o ayrı bir mevzu yani. NATO'ya girince adam sana verecek mi? Yani pazarlık mı yapacak bunu? Ha yapar da yani zannetmiyorum ben. Yani İsveç'in, Finlandiya'nın bu tip şeyleri pazarlık yapacağını zannetmiyorum. Garibim şimdi bu Finlandiyalar, İsveçliler de tabii kimlerle muhatap olduklarını bilmiyorlar. Biz bu adamlarla yıllardır muhatap oluyoruz. Daha bunlar ilk defa muhatap olmuşlar. Böyle bir afalladılar. Finlandiya Başbakanı Marin şeydir, bu noktada sakin kalıp Türkiye ile masaya oturmalıyız. Yani diyalogla her konuyu çözebiliriz filan diyorlar. Diyalogla konular çözülse Türkiye'de. Yani diyalog olmayan tek şey. Monolog. Tek adamın olduğu yerde monolog var. Diyalog diye bir şey yok yani, öyle bir tartışma falan. Yok öyle bir şey. Adam biz istersek koyarız, hadi sıkıyorsa gelin yıkın. Biz dedik oldu. Hadi bakalım karşı gelin. Tavrı böyle yani. Anlamadığı bir şey var Finlandiyalıların, İsveçlilerin. Yani bu adam bir şey istiyor. Bir şey koklatacaksın. Rüşvet. Yani o <laughs> işte polis durdurur. Polise işte seni geçirmek istemez. Sana bir bahane bulur, ceza yazacaktır. Rüşvet ister belli yani. Ümmetin lideri de onu yapıyor. Yani bunun örnekleri var işte Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Matar değil mi? Yani adamlar uçak verdiler bilmem ne yaptılar, artık bilmiyorum uçağın yoktur. Başka bir şey verirsin. Yani bir şeyler vermen lazım yani <laughs> oradan arsa varsa bir şeyler ver Stockholm'da şuradan buradan TÜGVE, TÜRGAV, MÜRGAV onların vakıfları var ya onlara bir şeyler olması lazım yani. Yoksa bu şekilde NATO'ya MATO'ya giremezsiniz, ben söyleyeyim size. Tabii Çavuşesku, bu Çavuşesku da tam bir şey bir adam bu ya.
Nasıl kaba bir adam ya. Tam bir maganda. Ciddiyim, çok bir maganda bir adam bu. Daha önce de yaptı bunu. Daha önce de Hollandalı'ya mı yapmıştı, İsveçli'ye mi yapmıştı? Nedense karşısında böyle oralardan gelen bir işte İsveç, Finlandiya oralara ait bir kadın işte başkan, başbakan, milletvekili, dışişleri bakanı falan olduğu zaman böyle bir artistleşiyor bu herif. Fark ettiniz mi? Daha önce de böyle bir terbiyesizlik yapmıştı. NATO yetkililerin işte bir toplantıda söylediğine göre İsveçli bakana demiş ki feminist politikanızdan sıkıldım diye bağırmış. Sıkıldıysan kıçını parmakla. Sıkılmışsan sıkıldın diye adamlar istediklerini söyleyemeyecekler mi? Sıkıldımmış. Senin sıkıldığın feminist politikaları değildir. Belki sizin kadın karşıtı görüşlerinizdir. İstanbul Antlaşması'ndan, Sözleşmesi'nden çıkmanızdır. Türkiye'de olup biten o kadar tacize, kadın cinayetlerine falan ses çıkarmamanızdan filandır yani. Hıyar. Sıkıldım demiş. Ha, sıkılmayla oluyor diplomaside işler öyle değil mi? Hani bir de <laughs> garibim hep onlara denk geliyor yani. İsveçli misveçli yani. İşte kadın hakları bilmem kadınlara şiddet falan deyince şunu yeni gördüm. Diyarbakır'da mı nerede oluyor olay arkadaşlar? Bir tane antrenör tekvando seçmelerinde elenen sporcuya videoda var tokat atıyor. Vallahi bunu böyle şeyleri görünce gidip sahaya inip o adamı dövesin gelmiyor mu yani? Ya gencecik kız yani genç derken yani ulan sporcusun sen yani. Müsabakada biri kazanır biri kaybeder. Tokat atıyor ya kaybetti diye antrenöre. Pedagojiye bak. Ya şunların karşılaştırmasını yapmak istemiyorum da yani hep böyle işte burada olsa bilmem ne falan oluyor. Ya hakikaten bir an düşünüyorum. Ulan Fransa'da böyle bir şey olsa bu o tokat atan antrenörün elini götüne sokarlar. Onunla da yetinmez, adam geri kalan hayatını eli götünde metrolarda dilenerek geçirir. Ya böyle bir şey yok ki ya. Rezil bir şey ya. Neyse adama soruşturma açmışlar nasıl olduysa. Belki AKP'li olmadığından filandır. AKP'li değilse açabilirler tabii. AKP'li filansa kimse soruşturma açmaz. Hükümetinin lideri işte Finlandiya ve İsveç'i niye istemiyormuş? Çünkü terör örgütlerine destek veriyorlarmış. Ondan dolayı terör örgütlerinin NATO'ya alınmasına evet diyemeyiz diyor. Haspama bak. Yani bundan dolayı aslında senin çıkman lazım. Yani terör ve teröristlerle kol kola olan sizden yani senden ve çevrenden başkası değil. DAEŞ üyeleri, IŞİD'çiler neyse kafa kesen adamlar Suriye'de kafa kesiyor, Türkiye'de senin hastanelerinde tedavi oluyor, elini kolunu sallaya sallaya giriyor, operasyon yapıyor. Yakalamıyorsunuz bile, yakaladıklarınız ön kapıdan girip arka kapıdan çıkıyor. Taliban'la aynı şeyleri düşünüyorsunuz filan.
Dürrük ya. Bir de bunu demiş. Finlandiya ve İsveç'e diyor bir de bunu. İşte tamam, bundan dolayı senin zaten çıkman lazım. Yani AKP Türkiye'sinin, Erdoğan Türkiye'sinin teröre destek verdiği için NATO'dan atılması lazım normalde. Ama işte NATO'da bir ülkeyi NATO'dan çıkartmak için bir madde yok, bir şey yok yani. Ondan dolayı seni atamıyorlar. Yani seni de anlayamıyorlar. Bak geçen diyordu ya, biz anlayamıyoruz. Rusya ile bir öyle bir böyle, Ukrayna ile bir öyle bir böyle de oldu belli değil bunların. Ne bok oldukları belli değil tabii. Onlar da yavaş yavaş anlayacaklar yani. Biz burada söylüyoruz uzun zamandır. Şöyle bir hesap var. Ben bunu son günlerde time'ıma düşüp duruyor. Arada kalmıştım. Ben ondan bahsetmedim. Ragıp Soylu diye. Ragıp Soylu kimdir? Bilmiyorum arkadaşlar. Baktığım zaman Turkey Bureau Chief for Middle East Eye. Orta Doğu'nun gözü. Türkiye bürosu şefiymiş arkadaşlar. Galiba bir yayın organı. Artık sarkastik bir tweet mi atmış, yoksa dalga mı geçiyor, yoksa gerçek mi söylüyor bilmiyorum. Erdoğan'ın yerinde olsam diyor adam. Erdoğan İngilizce atmış. Erdoğan'ın yerinde olsam İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyeliği karşısında pazarlık yapacaksam Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyeliğini o pazarlıkla giderim ben onların kapısına falan gibi bir şey söylemiş. Adam Allah Allah. Böyle bir şey pazarlığı olabilir mi yani? Günümüzün AKP Türkiye'si, yani kıçı boklu AKP Türkiye'si adam Avrupa'da ne yapsın yani? Ya bunu pazarlık olamaz yani. Düşünülemez. Yani pazarlık yapacaksan şöyle desen yani Hasan Şaş'ı veriyoruz bir de bonservisiyle birlikte iki oyuncu falan desen bu anlaşılabilir bir şey de ya ona karşı o da yok artık. Şimdi başka ne görüyorum? Evet, ümmetin lideri gençlerle buluşmuş, bilmem ne bir sürü şeyler yapıyor burada. Bu tabii öncesinde 243 taşınmaz daha özelleştirme kapsamına alınmış arkadaşlar. Özelleştirme kapsamına alındıysa başına neler geleceğini zaten söylemeye gerek yok ama yani zaten ümmetinin lideri devletin başına çökmüş bir adam. Yani tüm kurumlar ona özel zaten. Yani ben niye bir daha özelleştirme yapıyor ben çok anlayabilmiş değilim. Yani zaten başında ve çökmüş. Zaten babasının malı gibi kullanıyor. Yani özelleştirip ne yapacak? Başkalarına hediye falan edecek olabilir. Belki de ondan yapıyor, bilmiyoruz. Gençlerle şey yapmış, nasıl aile içerisinde patırtı gürültü oluyorsa Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile de öyle durumlar yaşadık. <laughs> Öyle durumlar, öyle olur öyle şeyler falan diyor. Tabii adamların umurunda da değil ha. Birleşik Arap Emirlikleri'ymiş bilmem Suudi Arabistan'mış falan, adamların umurunda bile değil yani. Biz hala böyle ümmetçi takılıyor böyle, ümmetinin lideri ya. Ümmet, kendi ümmetinin lideri. Biz diyor Şey diyor, Müslümanız diyor ya diyor. Lan adamların umurunda bile değilsin yani. Adamlar biz istemediğimiz halde bize geldi diyorlar. Utanmaz herif. Bir de geçen bir bayrak şeyi vardı. Bu gittiğinde o Türk bayrağı, normalde iki ülkenin temsilcilerinin bayrağı olur ya, Türk bayrağı yok. Yani fotomontaj mıydı, öyle mi kaldırmışlar bilmiyoruz da eğer öyleyse ki olabilir. Daha önce de böyle bir yıllar önce böyle bir şey olmuştu. <laughs> Ezan bayrak inmez susmaz diyorlar. Hiç bayrak yok diye kimse de uyarmamış yani. Lan burada bayrak yok. Nerede bu bayrak? Ben buradayım falan yok. Çünkü zaten onun pazarlık konusu değil. Onun için pazarlık konusu orada ne alacak ne verecek.